Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Türkiye'nin ilk kadın Merkez Bankası Başkanı ve en genç Merkez Bankası Başkanı atandı. Hafize Gaye Erkan. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kararnamesiyle Merkez Bankası Başkanlığı'na atandı. Merkez Bankası Başkanı son 2 yıldır Merkez Bankası Başkanı olan Şahap Kavcıoğlu da efendim büyük başarılar gösterdiğini herhalde Cumhurbaşkanımız inanıyor ki Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu başına atandı. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu başına Şahap Kavcıoğlu'nun atanması, yani evet sosyal medyada böyle şaka yollu yorumlara yol açtı. Yani şimdi Merkez Bankası'nı batırmıştı. Şimdi de herhalde diğer bankalara sıra geldi filan diye. Tabii hani bunlar şaka yollu yapılan şeyler fakat şöyle ciddi yorumlara da yol açtı. Yani şimdi güya Merkez Bankası'nın başından alındı ki Erdoğan'ın sözünden çıkmayan bir yönetici olmuştu Merkez Bankası Başkanı olarak. Şimdi de bütün bankacılık sistemini denetleme kurulunun başına getirildi. Yani Mehmet Şimşek'in ve Hafize Gaye Erkan'ın eli o kadar rahat olmayacak Şahap Kavcıoğlu üzerinden diye yorumlar yapıldı. Neden Mehmet Şimşek? Çünkü Hafize Gaye Erkan'ı getiren Mehmet Şimşek oldu. Mehmet Şimşek'in gelip gelmeyeceği, yani daha önce Erdoğan tarafından Hazine Maliye Bakanlığı'ndan, daha önce Maliye Bakanlığı'ndan, Hazine, daha sonra ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısı olarak uzun yıllar AK Parti iktidarlarında görev almış olan Mehmet Şimşek görevden alındıktan sonra, yani Erdoğan tarafından yine görevden alındıktan sonra arkasından ağır laflar da edilmişti. Erdoğan etmişti. Yani işte bunları bıraksak bunlar Halk Bankası'nda dolandıracaklardı filan diye Ali Babacan'la beraber Mehmet Şimşek'in de adını geçirmişti Cumhurbaşkanı. Fakat hani önce Berat Albayrak, damadı Berat Albayrak 2018'de Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın birleştirilmesiyle başlanan bu ekonomi politikaları. Nedir o ekonomi politikaları? Erdoğan diyor ki bu benim tezimdir diyor. Yani faizi biz düşürürsek enflasyon da düşecek tezi. Erdoğan bu bana aittir diyor ve NAS'a uygundur diyor. Nas dediği Kur'an'ın söylemi yani. Hani Allah kelamı diyeceğiz. Buna uygundur bu diyordu ve bunu da düzeltir diyordu. Ama düzeltmedi. Yani burada tabii yanlış anlamayın, Allah'ın kelamı nas yanlıştır filan diye buradan o yorumları çıkarmayın. Ama bu şey yürümedi. Yani bu ekonomik politika artık yanlış mı uygulandı? Zaten başka türlü uygulanamayacak mıydı? Nasıl bilmiyoruz. Ama yürümedi.
Hem enflasyon arttı hem de ya siz bakmayın en son işte enflasyon düşük çıktı diye enerji fiyatlarını çıkarmışlar, oradan doğalgazı verdik diye ondan sonra işte düşük çıktı enflasyon filan. Yani neyse o kısımlara girmeyeyim, yani konuyu saptırmamak için girmeyeyim ama ne enflasyon düştü ne faiz düştü. Merkez Bankası'nın faizi, resmi faizi 8,5 ama piyasada bankalara gittiğinizde tabii eğer bir torpiliniz yoksa, yönetim kademelerinde bir torpiliniz yoksa bankalara gittiğinizde işte bütün sanayiciler yakınıyor %30 daha fazla faiz veriyoruz diye. Dolar kuru ortada. Dolar kuru bugün bakıyorum en son nerede kapanmış? 23.36'dan kapanmış. Yani bir Amerikan doları, bir Amerikan parası 23 küsur Türk parası ediyor. Maalesef sadece 28 Mayıs seçiminden bu yana değer kaybı, yani 10 gündeki değer kaybı 4 lira. Yani 4 lira daha dolar değer kazanmış Türk parasına göre. Yani bu gerçekten tahammül edilebilecek bir şey değil. Durmadan altın satılmış mesela seçim döneminde. Şimdi anlıyoruz onu da nereden anlıyoruz? Dünya Altın Federasyonu açıklıyor. Altının gram fiyatı 1500 lira civarında. Yani bu hakikaten bizlerin fakirleşmesi demek. Alım gücümüzün artması demek. Şimdi efendim işte seçimden önce söz verildi. Alım gücü şu kadar, işte asgari ücreti bu kadar yapacağız, emeklere şu kadar vereceğiz. Ya onların reel olarak, gerçek olarak alım gücü düşüyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? <clears throat> Yani dolar arttıkça asgari ücret ya da ücretler reel olarak azalıyor. Emek maliyeti düşüyor, üretim maliyeti düşüyor. Böylece Erdoğan ya da hükümet ya da şimdi Mehmet Şimşek öyle mi diyecek bilmiyoruz. Henüz yani bu konuda büyük açıklamalar yapmadı. Sadece işte görev devir teslim sırasında yaptığı konuşma var elimizde şey olarak, yani esaslarını söyledi ki orada da dün konuşmuştuk bu konuyu sizlerle. Yani orada da şey var, önceki gün pardon. Yani Mehmet Şimşek'in işte yeni bir program oluşturulacağı şey var. Burada da demiştik ki ya demek ki daha elde bir program yok. Yeniden bir program yazılacak. Yeniden bir program yazılacak. Bu da doğal. Demek ki işte ne demişti görev devir teslim sırasında Nurettin Nebati'den görevi alırken, artık akılcı, rasyonel zemine dönme zamanı geldi demişti. Yani Nurettin Nebati'nin yüzüne baka baka arkadaş sen akılcı olmayan işler yaptın dedi. Tabi burada Nurettin Nebati'nin bir kabahati var mı? Nurettin Nebati hani neredeyse hani Bana söyleneni yaparım ben arkadaş. Başka da o kadar. Benden o kadar. Hani bir zamanlar eline bir metin verilmişti. Epistemolojik kopuşlar filan onlar vardı. Söyleyememişti bile onu. Sonra da danışmanını fırçalamıştı yani ve niye böyle şeyleri bana söyletiyorsunuz filan diye. Yani enteresan işler oldu. Neyse, Nurettin Nebati seçim boyunca İngiliz hani neredeyse ajanı olmakla suçladı Mehmet Şimşek'i. Sonra görevi hani tıpış tıpış teslim etti Mehmet Şimşek. Şimdi Mehmet Şimşek'ten beklentiler çok yüksek. Yani Mehmet Şimşek gelecek, artık Erdoğan'la da pazarlık yapıp geldi dendi ya. Yani o işte düzeltecek her şeyi gibi. Yani böyle bir beklenti var. Tabii biz daha önce bu filmi çok gördük. Sadece ekonomi alanında değil, siyaset alanında da. Arkadaşlar, beklentiler ne kadar çok yüksek olursa hayal kırıklığı da o kadar büyük oluyor. Yani işte örnek, en son örnek Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi ve bütün Millet İttifakı, yani %60 falanla kalacağız. Yani beklentiler o kadar yükseldi ki sonra öyle olmayınca %48'de kalınınca hayal kırıklığı da onların seçmenlerinde, partilerinde o kadar büyük oldu, o kadar ağır oldu. Şimdi Mehmet Şimşek'te benzeri bir durum düşünüyoruz. Mehmet Şimşek geldi. Uzun pazarlık dönemlerinden sonra geldi. Hatta orada şöyle bir kulis bilgisi paylaşayım sizinle. Yani Erdoğan'la ilk görüşmesindeki 14 Mayıs birinci tur seçimlerden önce yapılan ilk görüşmesinde diyor ki Mehmet Şimşek kulise yansıdığı kadarıyla, ya Sayın Cumhurbaşkanı o kadar para yok kasada diyor. Cumhurbaşkanı da tabii sinirleniyor. Nasıl o kadar kasa yok, işte şu kadar var filan diyor. Mehmet Şimşek'in verdiği rakamlar aslında muhalefetin eleştirdiği eleştirileriyle paralel. Yani muhalefetin dediğine yakın Merkez Bankası rezervlerinin ne kadar eridiğini, kasada ne kadar para kalmadığını falan söyleyince Erdoğan sinirleniyor. Hatta o ilk görüşmenin biraz gergin sona erdiği yolunda bilgi var kuliste. Ha sonra Erdoğan da soruşturuyor. Yani ve gerçek ortaya çıkıyor ki hakikaten kasada para yok. Yani ben buradan Erdoğan'ın hiçbir şeyden haberi yokmuş canım falan demiyorum. Yani bazen yöneticiler neyi duymak istiyorlarsa onu işitiyorlar. Yani bu böyle. Ama ondan sonra gerçekler ortaya çıkıyor. Mesela Berat Albayrak'ın gidişi döneminde de biliyorsunuz kendisi bir Instagram mesajıyla gitti. Hani görevden affını istemeden ben gidiyorum dedi gitti. Ama onun öncesinde de verilen Merkez Bankası'ndan gelen rakamların asıl rakamlar olmadığı yolunda büyük tartışmalar sonradan ortaya çıktı. Tamam. Şimdi burada da Mehmet Şimşek'in ilk verdiği rakamları Cumhurbaşkanı'nın kontrol edip aslında Şahap Kavcıoğlu'ndan gelen rakamların, Nurettin Nebati'den daha doğrusu gelen rakamların gerçeklerle gerçek tabloyu yansıtmadığını görünce işte ikinci görüşme oluyor Mehmet Şimşek'le. Orada da yine tam şeye varılmıyor.
Hatırlayacaksınız hani AK Parti önünde kürsü filan kurulmuştu. Sonra arka kapıdan çıktığı anlaşıldı Mehmet Şimşek'in. Fakat 14 Mayıs'la 28 Mayıs arasındaki geçen görüşmelerde işte faizlerin bir miktar artırılacağı, efendime söyleyeyim kurun artmasına izin verileceği, çünkü aksi takdirde kasada para kalmadığı filan, yani bu tür şeyler konuşulunca bir neyse yani neticede Mehmet Şimşek'le anlaşıldı. Mehmet Şimşek de dedi ki Merkez Bankası'nın başına ben bu işleri bilen, bankacılıktan gelen birisini getirmek istiyorum. İşte Türkiye'nin ilk kadın Merkez Bankası Başkanı ki bunun yurt dışında özellikle yani Erdoğan rejimi konusunda, Erdoğan yönetimi konusunda pek çok spekülasyonun yapıldığı dönemde işte bir genç kadın şeyden geliyor, piyasadan geliyor. Onun getirdiği bir imaj düzelmesi amacı da var burada. Bir algı yönetimi de var burada. Bunu da hani görmek ve kayda geçmek lazım. Şimdi tabii şeyler diyor ki yani iktisatçılar ya Merkez Bankası Başkanı neticede bir makroekonomist olmalı. Oysa Hafize Gaye Erkan makroekonomist değil, daha piyasacı. Piyasadan geliyor. Amerika'da önemli bankanın yönetiminde bulunmuş. O önemli banka sonra iflas etmiş. Ama burada hani Gaye Erkan'ın doğrudan bir payı var mı yok mu? Mahkemelik bir süreç var. Orada mesela Amerikan Merkez Bankası'nın da banka denetimlerinde duruma geç müdahale ettiği filan yolunda bu tür şeyler var. Yani bu detaylarla canınızı sıkmak istemiyorum ama şimdi büyük bir sınav bekliyor. Yani sadece Hafize Gaye Erkan, Gaye Hanım'ı ve Mehmet Bey'i, Mehmet Şimşek'i değil bu sınav bekleyen. Aynı zamanda Erdoğan'ı da bekliyor. Aynı zamanda hepimizi de şey yapıyor. Çünkü işin faturasını arkadaşlar neticede biz ödüyoruz. Ha burada tabii tuhaf olanı tekrar söyleyeceğim. Şahap Kavcıoğlu zannedersiniz ki büyük başarılara imza attı. Ve tekrardan ödüllendiriliyor. BDDK gibi çok önemli bir kurumun başına getirilerek. Ha, başta da hatırlattığım gibi bu belki de bir tür müfettişlik görevidir. Yani sen denetle bir yandan. Yani ben bunlara izin verdim ama çok da güvenmiyorum. Sen yine denetle, bana raporlarını ver. Böyle bir ilişki mi var? Olabilir. Olabilir. Bunları hep önümüzdeki zamanlarda göreceğiz. Ama şimdi hani günün haberi ilk defa Türkiye'de bir kadın Merkez Bankası Başkanı atandı. Ha, başka ülkelerde var mı? Bugün okuduğum bir kayıtta dünyada 23 ülkenin Merkez Bankası zaten kadınlar tarafından yönetiliyor. İşte IMF, Dünya Bankası gibi yerlerde zaten kadın yöneticiler var. Ama Türkiye'de de olması iyi. Türkiye'de bunun dışında hani kadın yöneticilerin daha da artması İyi bir şey. Bu şu demek anlamına da gelmiyor. Yani hani bir şeyi kadınlar yaparsa çok iyi yapar, işte hatası yoktur falan, böyle bir şey değil. Hata erkekte de kadında da olabilir ama bunun karşısında da şunu söylememe izin verin. Ya bu kadar zamandır hep erkekler yönetti. Başarılı mı oldular? Hani bunu da bir söylemek lazım yani. Ay efendim kadın başarısız olur. Kadın beceremez. Ya erkekler çok mu becerdi bu zamana kadar? Bakalım Gaye Erkan becerecek mi? Mehmet Şimşek gözetiminde olacak operasyon, öyle anlıyoruz. Yani Türkiye'nin gelir dağılımındaki adaletsizliği, refah katsayısı, risk artarsa, risk katsayısı düşerse bundan hepimizin arkadaşlar şeyi var, çıkarı var. Ve insanlar şu çok doğru bir şeydir. İnsanlar karınları daha iyi doydukça, daha iyi eğitim, daha iyi hayat şartlarına kavuştukça daha iyi politika düşünebilirler. Böyle işte şimdi gördüğümüz gibi ya ne yapalım işte böyle gitsin, hiç değilse daha kötü olmasın gibi değil, daha iyi olsun diye politikayı da düşünmeye başlarlar. Ne diyelim? İşte dedik zaten Gaye Erkan Türkiye'nin ilk kadın ve en genç Merkez Bankası Başkanı olarak göreve başladı. Mehmet Şimşek'i ve onu hakikaten önemli bir sınav bekliyor ve bu sınavın sonuçlarını hepimiz hep beraber yaşayacağız. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.